Bakın şimdi böyle suluyorum. Tamam mı? Şu şekilde. Benim sulama sistemim olmadığı için köklerine şöyle suları veriyorum. Yani normal yirmi beş otuz derece aralığında verirseniz, şöyle göstereyim. Haftada bir yeterli oluyor da eğer çok sıcaksa şöyle dört günde bir verirseniz iyi olur. İşte bakın yabani otlarım da yok. Hiç şimdiye kadar elli kere yabani ot toplamış olurdum. Bakın bu şekilde. Ya sulama sisteminiz oldu mu günlük kırk dakika açmanız yeterli gelir. Ama benim sulama sistemim yok. Acele ettim biliyorsunuz yaparken bunu. Çünkü yabani otlarını toplamaktan gına gelmişti. İşte şöyle çok da vermenize gerek yok. Çünkü naylon içindeki suyu koruyor. Tamam. Bu şekilde veriyoruz diplerine. Ah, o nemli de bıraktırıyor güzelce. İşte içine de alıyor zaten. Böylece yabani ot toplama derdimden de kurtulmuş oldum. Gerçekten bu anlamda oldukça mutluyum.